Yenge Hediye Güran'la birlikte soruşturmada tutuklu sayısı 12'ye yükseldi. Adli Tıp 1. İhtisas Kurulu, 21 Ağustos'ta kaybolan ve 8 Eylül'de Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinin Tavşantepe mahallesindeki dere yatağında cansız bedeni bulunan Narin Güran'a ilişkin adli belgelerle otopsi raporu değerlendirilerek hazırladığı raporu Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığa gönderdi. Diyarbakır Baro Başkanı Nahit Eren, Narin Güran'ın ölümün oluş şekline yönelik İstanbul Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'nın raporunda yer alan tespitleri paylaştı. Narin'in ölüm sebebine ilişkin İstanbul Adli Tıp Kurumu'nun raporu soruşturma dosyasına bugün itibariyle geldi diyen Eren, ölüm sebebi ağız ve burun kapanması ve boyuna bası sonucu oksijensiz bırakılmasına bağlı meydana geldiği belirtilmiştir ifadesini kullandı. Eren'in sosyal medya hesabından paylaştığı tespitler şöyle. 1. Mevcut verilerle çocuğun cinsel saldırıya maruz kalıp kalmadığı hususunda değerlendirme yapılamadığı. 2. Mevcut verilerle çocuğun zehirlenerek öldüğünün tıbbi delillerinin bulunmadığı. 3. Ölümün 21 Ağustos 2024 tarihinde meydana geldiği. 4. Sol diz altında bacağın kopmasına neden olan travmanın ölüm sonrası hayvanlar tarafından gerçekleştirildiği. 5. Otopsisi de alt ve üst çenede bazı dişlerin yerinde olmadığı, bir kısmının torba içerisinde bulunduğu, mevcut dişlerinde yerlerinde kolayca ayrıldıkları tespit edilmiştir. 5. Ölüm sebebi ağız ve burun kapanması ve boyuna bası sonucu oksijensiz bırakılmasına bağlı meydana geldiği belirtilmiştir.